Hanımlar beyler, videoya hoş geldiniz. Bugünkü videomuzun konuğu Hakan. Merhaba Hakan.
Merhaba Mehmet.
Nasılsın, iyi misin?
<laughs> İyiyim, çok güzelim. Sen nasılsın?
<laughs> Çok, çok güzel.
<laughs> Tabii ya, ayıpsın.
<laughs> Biraz heyecan var galiba. Eyvallah kanka. Şimdi arkadaşlar Eğirdir'deyiz. Şöyle Eğirdir'de arkamızda aldık. Ya gene videonun devamında Eğirdir'i tanıtan böyle birkaç bir şey göreceksiniz. Lütfen videoyu sonuna kadar izleyin. Bu videomuzda Hakan'ın amacı. Şimdi arkadaşlar herkes diyordu e, insanlar, hiçbir insan dirseğini yalayamaz. Şöyle. Ve e, neydi? Bir de burnunu yalayamaz. Sokağa çıktım ben. Herkese sordum. Dedim sen yalayabiliyor musun abi? Diyor yalayamıyorum. Sen yalayabiliyor musun? Diyor o da ne biçim konuşuyorsun? Velhasıl kelam en sonunda Hakan'a rastladım.
Evet.
Hakan'cığım bir yalayabilir misin? <laughs>
Tabii ki yalarız. Her zaman. <laughs> Ama dirseğimizi.
Okey.
<laughs> Bunu silek ya, bu olmadı.
Yok lan yok, keseriz kırparız bir şeyler ederiz ya.
<laughs> Tamam. Bakın yapıyorum.
<laughs> adam, adam yalıyor ya mütemadiyen. Abi bir, bir de burnunu bir yalayabilir misin?
Tamam.
Vallahi helal olsun. Hakan'ı e, sana nereden ulaşsınlar yalamak isteyenler?
Bana Twitter'dan ulaşsınlar. Et kare karpuz, kare alt tire karpuz.
Okey, aşağıdan da linkini veririz arkadaşlar.
Tamam.
Aa, bu yalama videosu burada sonlansın. İzlediğiniz için teşekkür ederim. Videonun devamında Eğirdir'le ilgili birkaç görsel e, geçecek. Videoyu sonuna kadar izlemeyi unutmayın. Ve like'larınızı bekliyoruz.
Teşekkürler.
Okey. Abone olmayı unutmayın. Sizleri seviyorum. Görüşmek üzere. Bay bay. Hadi teşekkür ederim Hakan bu arada.
Teşekkürler, ben de ederim.